Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd Allah Azze ve Celle'yedir. Şükür O'nadır. O güç ve kudret sahibi olandır. O mülkü sonsuz olandır. O diledi mi sular duru verir bir anda. O diledi mi dağlar yerinden oynar. O diledi mi gökler dürülü verir. O diledi mi güneşin ziyası kaybolur. O diledi mi toprak ürün verir. O dilerse, o isterse bulutlar yağmur indirir. O dilerse, o isterse olmayacak bir şey bir anda oluverir. O as-samet olandır. Hiçbir şeye muhtaç olmayan, herkesin kendisine muhtaç olduğu Rab'dır ki o Rabbul Alemin'dir. Allah Azze ve Celle'dir. Bugüne kadar Adem Aleyhisselam'dan beri bugüne kadar kendisine güvenen, kendisine tevekkül eden, kendisine dayanan, kendisine ümit bağlanan, kendisine umut bağlanan hiçbir kulunu zayi etmedi, rezil bırakmadı. Kendisinden uzak bir hayat sürdüren insanlara baktığımız zaman kendisine umut, kendisine ümit, kendisine tutunulması gereken Allah Azze ve Celle iken insanlar her neye umut bağladılarsa, her neye tutundularsa tutundukları şeyler başlarına bela olmadı mı bugüne kadar? Allah'ın rızasını bırakıp da insanların rızasını isteyenler hep bugüne kadar aldanmadılar mı? Allah'a güvenmeyi bırakıp da insanlara güvenenler hep bugüne kadar aldanmadılar mı? Allah'ı sevmeyi bırakıp da insanları sevenler, insanların sevgisini isteyenler, insanların hoşnutluğunu isteyenler, insanların övgüsüne, insanların teşekkürüne mazhar olmak isteyenler hep bugüne kadar aldanmadılar mı? Allah'tan değil de insanlardan korkanlar hep bugüne kadar aldanmadılar mı? Rezil bir hayat sürdürmediler mi? Ve ahirette de rezil olacak insanlardan olmayacaklar mı? Bugün inşallah Allah'a tevekkül, Allah'a tevessül, Allah'a güven, Allah'a dayanmak hakkında birkaç ayet, birkaç hadis, birkaç söz söyleyeceğim. Dinlerseniz inşallah bu sizin için de hayırlı olur, benim için de hayırlı olur inşallah. Ümmet olarak olsun, gerekse de insanlık için olsun, bulunduğumuz şu arz-ı kürede, şu yaşadığımız çağda, şu yaşadığımız kaos, şu içinde bulunduğumuz rezillik, şu içinde bulunduğumuz perişanlık alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül etmeyişimizdendir. Kimse kendini ve kimse kimseyi de kandırmasın. Bugün gerek kitle olarak gerekse şahsi olarak insanlar gayrimenkulüne, malına, mülküne, parasına güvendiği kadar Allah'a güvenmiyor. Şu an bir insan dahi evinin bir köşesinde, evinin zulasında sakladığı 3-5 kuruşa, 3-5 altınına güvendiği kadar vallahi Allah'a güvenmiyor. Kimse kimseyi kandırmaz. Eğer insanlar Allah'ı sevip, Allah'a güvenip, Allah'a hakkıyla tevekkül etselerdi, halleri böyle olmazdı. Başımızı kaldırıp şöyle insanların işlerine baktığımız zaman sözleriyle işlerinin birbirine çeliştiğini görüyoruz. Müslüman olduklarını iddia edenler, imanı zayıf olan Müslümanlarda bu hal o kadar belirgin ki maalesef Allah'a güven, Allah'a tevekkül konusunda zayıf kalmışız ve aldanmışız. Allah Subhanahu ve Teala bizleri imtihan için göndermiş olduğu şu yeryüzünde Allah'ın bizi imtihan gereği en ufak bir maddi olarak sıkıştırdığında, fakirlik, az bir geçimsizlik bizi bulduğunda, soluğu banka kapılarında değil de Allah'ın kapısında, secdelerimizde bulmamız gerekmez miydi? Allah'a güvenip, Allah'a dayanıp, Allah'tan yardım istemek varken bizler banka kapılarında soluğu alıyorsak sözlerimizin işlerimizle çeliştiğini göstermiyor mu? İnsanlar bugün sağlığı yerinde olduğunda, gücü kuvveti yerinde olduğunda, malı mülkü de varsa sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor, sanki o mal elinden hiç gitmeyecekmiş gibi yaşıyor. İnsan gücü kuvveti yerinde olduğunda, malı mülkü olduğunda, sağlığı yerinde olduğunda sanır ki hiçbir güç, hiçbir sıkıntı, hiçbir zorluk karşısında duramayacak, direnemeyecekmiş gibi kibirli bir hayat sürdürmekte. Kibirlenip böbürlenmektedir insanoğlu. Yarınlarına çıkacaklarından emin oldukları kadar yarın yine zevk-ü sefa içerisinde, yarın yine elimizdeki mallarla günümüzü gün edip geçici zevkler üzerine yaşayacaklarından emin oldukları kadar yarın Allah'ın huzuruna çıkacaklarından emin değiller. Öyle bir ihtimal, öyle bir durum hayatlarından uzak, şuurlarından uzak, akıllarından, gündemlerinden uzak bir iş olarak, başlarına gelmeyecek bir iş olarak görüyorlar maalesef. İnsanlar fakirlikten korktuğu kadar vallahi Allah'tan korkmuyorlar. İnsanlar parayı sevdikleri kadar vallahi Allah'ı o kadar sevmiyorlar. Uheyb İbni Verd adında tabiinin büyük alimlerinden, büyük İslam alimlerinden bir tanesi olan Uheyb İbni Verd rızık konusunda şöyle güzel bir sözü var. Gök bakır, yer demir olsa ben yine Allah Teala'nın rızkımı vereceğinden endişe etmem diyor. Bugün insanlık maalesef imanlarını garanti, rızıkları konusunda ise endişe ediyor. Rızıklarını tehlikede biliyor. Halbuki tam tersi olması gerekmez mi? Allah Subhanahu ve Teala rızka kefildir ama imana değil. Bugün insanlar dediğimiz gibi rızkı tehlikede, imanı ise garanti biliyor. Hem bizler bu konuda aldanmışız, hem de tevekkül ve tevessül konusunda aldanmışız. İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlayın. Allah Subhanahu ve Teala onun ve eşinin o ıssız çölde kuş uçmaz, kervan geçmez, ot bitmez bir yere bırakmasını emretti ve İbrahim Aleyhisselam annemiz Hacer'i ve İsmail Aleyhisselam'ı o ıssız yere bırakıp sırtını dönüp giderken Hacer annemiz, ey İbrahim, bizi burada yalnız mı bırakacaksın? Biz burada ne yer ne içeriz deyip 3 defa tekrarladı bu sözünü. En son Hacer annemiz İbrahim Aleyhisselam'ın arkasından şöyle bir söz söyledi. Bunu sana Rabbin mi emretti ey İbrahim? İbrahim Aleyhisselam evet, bana Rabbim bunu emretti dedi. Ve Hacer annemiz o zaman git, Allah bizi zayi edecek değildir. Allah bize yeter dedi. Şu tevekkülün, şu tevessülün, şu Allah'a güvenin, şu Allah'a olan tevekkülün zirvesini görüyor musunuz? Şu imanı görüyor musunuz? Ve Allah Subhanahu ve Teala Hacer annemizi ve İsmail Aleyhisselam'ı zayi etmedi. Onlara zemzemi bahşetti. Onları Kur'an'ında kıyamete kadar rahmetle okutacak, rahmet okunacak ayetler arasına aldı.
Onların şanını bu dünyada bile yüceltti. Ahirette ise onlar Allah'a güvendikleri için, Allah'a tevekkül ettikleri için yücelecek, Firdevs-u Ala'da olacak insanlardan olacaklar. Bizler görüyoruz ki Allah'a güven, Allah'a tevekkül insana her iki dünyada da kazandırıyor. Ama maalesef bugün insanlar Allah'a güvenecekleri yerde maddeye, dünyalıklara güveniyor ve öyle bir hayat sürdürüyorlar. 3-5 ibadetini ise haşa sanki Allah'a lütufta bulunuyorlarmış gibi kibirle anlatıyorlar. Halbuki Allah sizlere lütufta bulundu ki o ibadetleri size nasip etti. Rabbimiz Fatır suresi 15. ayetinde diyor ki: Ya eyyuhen nasu entumul fukara'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid diyor. Ey insanlar diyor, Allah'a muhtaç olan sizsiniz. Zengin olan ve övülmesi gereken olan Allah'tır. Ve yine Rabbimiz başka bir ayette İnnel insane li rabbihi lekanut ve innehu ala zalike leşehid. İnsan Allah'a karşı çok nankördür ve buna da kendisi şahittir. Ey insanlar diyor Rabbimiz bu ayetlerde aslında, sizler hastalanırsınız, Allah hastalanmaz. Siz iki öğün yemek yemezseniz takatten düşersiniz, gözünüzün feri gider. Ama Allah ise ezelden beri güç ve kudret sahibidir. Ey insanlar, sizler yaşlanır ve ölürsünüz. Allah ise hay ve kayyumdur. Allah her şeye hayat veren, diriliği sonsuz olandır. Allah daima baki, bütün varlığıyla ayakta tutandır. Bir gün Malik bin Dinar rahimullah, tabiinin büyüklerinden, yolda giderken bir çocuğun eline toprağı alıp sıkıp o toprağı yere vurduğunu görüyor ve öyle şaşkın bir şekilde o çocuğun yanından geçip gidiyor. Geçip gittikten sonra da o çocuğun neden öyle bir harekette bulunduğunu merak ediyor ve ikinci bir husus, bir sünneti de unutmuştu o an. Çocuklara selam vermeyi sünnet olarak uygulamamıştı. O çocuğa dönüp selam verdi ve yavrum dedi, sen o toprağı sıkıp neden öyle yere vurdun? Bunun bir anlamı, bunun bir hikmeti var mı? O çocuk, ben düşündüm dedi amca. Bu insanoğlu şu topraktan yaratılmadı mı? Ne kadar da zayıf.
Ne kadar da etkisiz toprak. Şu elime aldığım toprak ne kadar da etkisiz diye düşündüm. Sonra sıkıp yere vurdum. İnsanoğlu bir nimetle karşılaştığında tıpkı toprağın suyla karşılaşıp suyla karıştığında çamurlaştığı gibi insanoğlu da bir nimetle karşılaştığında Rabbini unutuyor, çamurlaşıyor. Allah yokmuş gibi yaşamaya başlıyor. Ve bu hal, bu durum beni sinirlendirdiği için toprağı alıp yere vurdum. İnsanoğlu neden bu kadar nankördür diye düşündüm ve toprağı öyle yere vurdum dedi. Malik bin Dinar duydukları karşısında şaşkın bir şekilde çocuğa soruyor. Yavrum diyor, daha sen namazdan bile sorumlu değilsin. Daha sen buluğ çağına bile, bile ermemişsin. Seni bu düşünceye sevk eden nedir? Ey amca diyor, annemin yemek yaptığı ocağın başında durdum ve annemi izledim. Annem ateşi tutuşturmak için önce küçük odunları atmaya başladı ocağa. Ben de düşündüm, Allah Subhanahu ve Teala cehennemi tutuşturmak için biz çocukları, biz küçük olan insanları, biz kendisine nankörlük yapacak, kendisi yokmuş gibi yaşayacak, kendisinden uzak bir hayat, kendisine hakkıyla şükredemeyen küçük çocukları atacağını düşündüm ve beni o bu hale, beni o bu psikolojiye soktu deyip beni o bu düşünceye sevk etti dedi. Malik bin Dinar çocuğa dua eder ve oradan uzaklaşır. Ve yine Malik bin Dinar rahimullah'ın önünden kibirli bir şekilde yürüyen birisi geçer ve Malik bin Dinar o kibirce yürüyen, kibirli bir şekilde yürüyen o adamın arkasından şöyle bağırır. Bu yürüyüş pis bir sudan yaratılan ve içinde pislik taşıyan bir insanın yürüyüşüne benzemiyor dedi. Yani o adama şöyle demek istedi Büyük İmam Malik bin Dinar rahimullah. İnsanoğlu pis bir sudan yaratıldı ve içinde de pislik taşıyan bir varlıktır. Bu neyin kibridir? Bu neyin beğenmişliğidir kendini? İnsanoğlu hastalanmaya, insanoğlu yaşlanmamaya çare bulabilir mi? Hastalığı istese kendinden def edebilir mi? Yaşlılığı istese kendinden def edebilir mi? Ölümü kendinden def edebilir mi? Allah yokmuş gibi o zaman neden yaşar insan?
Hasan-ı Basri rahimehullah tevekkül ve tevessül konusunda şöyle diyor. Bizler Allah'a güvenip Allah'ın rızasını, ahireti isteyip de dünyayı da kazanan çok insan gördük. Ama dünyayı isteyip de ahireti kazanan pek kimseyi görmedik. Bizler Allah'a güvenmeyi bir becerebilseydik, bizler Allah'a tevekkül etmeyi bir öğrenebilseydik, bizler Allah'ın yardımına layık olan insanlardan, Müslümanlardan bir olabilseydik, hayat daha bir kolay gelecekti bize. Sıkıntılarımızın yerini huzur alacaktı. Bir becerebilseydik Allah'a güvenmeyi, bizler Allah'ı hakkıyla bir sevebilseydik, bizler Allah'tan hakkıyla bir korkabilseydik, bizler Allah'a hakkıyla bir güvenebilseydik, hayat bize bu kadar ağır gelmeyecekti. Gerek maddi, gerek manevi sıkıntılarımızın üzerimizden kalktığını ve hafiflediğini biiznillah hissedecektik. Bizler Allah'a hakkıyla güvenmeyi bir becerebilseydik, vallahi şu yeryüzünde psikologlara gerek kalmayacaktı. Psikologlar iş yapamaz hale geleceklerdi. Yusuf suresi 86. ayetinde Rabbimiz Yakup aleyhisselamın bir sözünü, bir duasını, bir halini bize aktarıyor. Yakup aleyhisselam onun bir duasını, onun bir halini, onun Allah ile olan muhabbetinden bize aktarıyor, bize bahsediyor. Yakup aleyhisselam, ben hüznümü, kederimi sadece Allah'a arz ederim diyor. Bizler Allah'a güvenmeyi bir becerebilseydik, Allah'ın yardımı İbrahim aleyhisselama ulaştı. Ateş onu yakmadı. Allah'ın yardımı Yusuf aleyhisselama da ulaştı. O kuyuda ölmedi. Allah'ın yardımı Musa aleyhisselama da ulaştı. Firavun'a yakalanıp ve yanındakilerle Firavun'un elinde rezil olmadılar. Allah'ın yardımı Yunus aleyhisselama da ulaştı. Balığın karnında ölmedi ve kurtuldu. Allah'ın yardımı Peygamber aleyhissalatu vesselama da ulaştı. Allah onu bir yetim iken onu peygamber olarak seçti ve onca zorluğun ardından ona İslam'ı, dinini tamamlattı. Ateşlerde yakmayan Allah, kuyularda öldürmeyen Allah, denizi 12 parçaya yaran Allah, balığın karnında öldürmeyen Allah, bizim birkaç derdimize, birkaç sıkıntımıza mı çare bulamayacak da bize yardım edemeyecek?
Nisa suresi 45. ayetinde Rabbimiz diyor ki: وَكَفَ بِاللّٰهِ وَلِيًّا وَكَفَ بِاللّٰهِ نَصِيرًا. Allah dost olarak da yeter, yardımcı olarak da kuluna yeter. Allah kuluna fazlasıyla yeter. Yeter ki kul Allah'a güvenmeyi, yeter ki kul Allah'a ruku etmeyi, yeter ki kul Allah'a secde etmeyi, yeter ki kul Allah'ı birlemeyi bilsin. Yeter ki kul nasıl bir Rabbe iman ettiğinin farkına varsın. Şöyle başınızı kaldırıp şöyle bir gece vakti göğe baktığınız zaman Allah'ın bir göğü nasıl yarattığına bakın. Şöyle bir dünyaya bakın. Allah nasıl yarattı şu dünyayı? Bir saniyelik ışık hızı dünyayı 7 defa turlarmış. Şu an yeryüzünde en hızlı, en büyük hız birimi ışık hızıdır. Bir saniyelik ışık hızı dünyayı 7 defa turlarmış. Astronomi ilmiyle uğraşanlar, profesörler, insanoğlunun altında bir araç olsa ve 120 milyar yıl ışık hızında şu uzayda yolculuk yapsa yine de diyor uzayın sonuna gelemez, uzayı dolaşmış olmaz. Bu sadece Allah'ın birinci kat semasıdır. Allah'ın 7 kat seması ve büyük arşı var. Allah bunları yaratırken haşa ve kella yorulmadı, sıkıntıya düşmedi de benim senin birkaç sıkıntımızı gidermesi mi Allah'a zor gelecek? Haşa ve kella. Ama insanoğlu acelecidir. İnsanoğlu sabırsızdır. Bir dert ona ulaştı mı, bir dert onu buldu mu, bir sıkıntı onu buldu mu hemen kendisinden kaldırılmasını, hemen rahatlamak, hemen huzura kavuşmak ister. Halbuki Allah bir sıkıntı, bir bela, bir musibet kuluna verdiği zaman kendisine tevekkül etmesini ister, kendisine güvenmeyi, kendisine dayanmayı ister kulundan. Ama kul maalesef acelecidir. وَكَانَ الْاِنْسَانُ عَجُولَ diyor Allah Subhanahu ve Teala. İnsanoğlu pek acelecidir, pek nankördür aslında. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam ordusu Nahl Vadisi'nde mola verdiği sırada ordugahtan ayrıldı. Tek başına bir ağacın altına çekildi ve kılıcını da ağaca astı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı takip eden, onu izleyen, onu öldürmek isteyen bir müşrik, Gavrus adındaki bir müşrik Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gizlice yaklaştı ve ağacın dalında asılı olan kılıcı alıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a doğrulttu ve ey Muhammed dedi, kalk ve şimdi seni benim elimden kim kurtaracak dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünde en ufak bir endişe, en ufak bir korku, en ufak bir üzüntü, hüzün yoktu. En ufak bir telaş yoktu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o müşriğe karşı dediği tek söz, beni senin elinden Allah kurtaracak dedi. Müşrik Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o haline şaşırıyor. Sanki tehlikede olan kendisiymiş gibi korkuyor ve bir an boşluğa düşüp elindeki kılıcı düşürüyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılıcı alıyor ve müşriğe doğrultuyor. Ve şimdi diyor seni benim elimden kim kurtaracak diyor. O müşrik şöyle diyor. Şu an burada bir iyi var, bir de kötü var. Kötü olan sen olma diyor ey Muhammed diyor. Beni bırak gideyim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona Müslüman ol seni bırakayım diyor. O müşrik ise hayır vallahi Müslüman olmayacağım. Fakat seninle de savaşmayacağım. Sana karşı da olmayacağım. Beni bırak gideyim diyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu bırakıyor. Subhanallah. Tevekkülün zirvesi, Allah'a güvenin zirvesi, Allah'ın yardımına mazhar olmanın zirvesi. Subhanallah. Bu nasıl bir tevekkül ya Rab? Bu nasıl bir şecaat? Bu nasıl bir cesaret? Bu nasıl bir güvendir ki ölüm boğazına gelmiş, kılıç boğazına dayanmış, ölümle bir an, birkaç saniyelik bir mesafe, bir zaman dilimi bile varken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'a güvenin, Allah'a tevekkülün, Allah'a dayanmanın örneğini bize bu hadiste naklediyor. Anamız babamız ona feda olsun. Her halükarda bize örnek olan tevekkül konusunda da bize bu haliyle örnek olmuştur fazlasıyla. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yeten, İbrahim Aleyhisselam'a yeten, Musa Aleyhisselam'a yeten ve diğer peygamberlerine de yeten Allah Subhanahu ve Teala sen hastalandığında da sana yetecek, sana şifa verecek. Fakirlik yakana yapıştığında da kurtaracak olan yegane merci alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Şeytanlaşmış ve cahil insanların şerrinden de seni yine alemlerin Rabbi olan Allah kurtaracaktır. Bizler Allah'a güvenmeyi, Allah'a tevekkül etmeyi bir becerebilseydik, Bu dünya ve ahirette Allah'ın sevgisine mazhar olacaktık. Ve yine tevekkül konusunda, tevessül konusunda büyük İslam alimlerinden birisi olan İbn Teymiye hakkında da bir rivayet aktarılır. O günün sultanı İbn Teymiye rahimullah'ı hapise atıyor ve onun beraberinde onun öğrencisi olan İbn Kayyim rahimullah'ı da cezaevine atıyor. İbn Kayyim rahimullah hocasına bakıyor. Hocam sanki biraz bunaldınız gibi, sanki biraz sıkıldınız gibi. İbn Teymiye rahimullah hayır diyor. Ben ne sıkılacağım ki? Ben ne için bunalacağım ki? Ben cennetimi göğsümde taşıyorum diyor. Ben nereye gitsem cennetim benimle beraberdir. Bu zalimler bana ne yapabilir ki diyor. Beni şu an bu hapiste ölene kadar tutsalar, hapsetseler, bu konuda Rabbime şükrederim. Allah'a kolayca ibadet etme fırsatı bana verdiği için. Ve yine beni yerimden yurdumdan etseler, bu benim için hicret olur Allah için. Yine hayır üzere olurum. Ve bu zalimler beni tutup öldürseler, beni assalar, şehit olarak Rabbime kavuşurum. Ve arkamdan gelen müminler bana rahmet okurlar. Düşmanım bana ne yapabilir ki diyor öğrencisine. Ben cennetimi göğsümde taşıyorum diyor. Cennetten kasıt imanı ve imanının tadıdır. O iman, o imanın tadı onu tevekkül konusunda, tevessül konusunda bu noktaya getirdi. Böyle bir adamın psikoloğa hiç ihtiyacı var mı? Böyle bir adamı fakirlik korkutur mu Allah için? Böyle bir insanı şeytanlaşmış cahil insanlar yolundan alıkoyabilir mi? Bizler de biiznillah Allah'a tevekkül etmeyi bir becerebilsek, Allah'a güvenmeyi bir becerebilsek, sağlam adımlarla biiznillah Rabbimizin rızasına doğru, Rabbimizin cennetine doğru yürüdüğümüzün farkında olacağız. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Allah kalplerimizi kendi dini üzerine sabit kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.